Merhaba merhaba. <laughs> Yeni uyandım. Çok iğrenç görünüyorum şu an. Bakın burada Joker'im var. Duşa gireceğim. Kendime çeki düzen vereceğim. Sonra bir video çekeceğim. Yalan olmuş <laughs> ilişki videosu çekeceğim. Öyle yani normal böyle gün vlog gibi bir şey yapmak istedim. Zaten bayağıdır da video çekmiyorum. En son Japon bahçesine gitmiştim Yıldız'la. Bu arada bu videoda Yıldız olmayacak. Çok şey Yıldız'ın hiç lafı bile geçmeyecek. <laughs> Gerçi geçti ama aslında ama salla gitsin. Şimdi öncelikle birazcık manga okuyacağım. Ikigami okuyacağım bugün. Ikigami'ye başladım. Güzel duruyor. <laughs> Bitsin artık. Seninle bir iklimi okuyordum. Of, o kadar güzeldi ki üçüncüsünü bekliyorum onu şu an. Bir de Gençlik Yolculuğu okuyorum. Onun da yeni sayısını Türkçe çevirmesini bekliyorum. Çok güzeldi. Bu arada ben mangaları okurken dış kaplarını çıkarıyorum çünkü sürekli elimden kayıyorlar ve yamuluyorlar. Siz nasıl okuyorsunuz bilmiyorum. Lütfen aşağı yazın, merakımı gidersin. <laughs> Ay, neyse. Gideyim duşmuş alayım. Siz diyor ritüel, ben diyor duş. <laughs> Neyse öyle işte. Burada saçımı uzatacağım. Böyle yanlarını uzatacak, bir de arkadan biraz uzatmak istiyorum. Neden bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Çok güzel olmaz mı ya? Şöyle falan. Şöyle. <laughs> Neyse. E işte bu kadar. Başka anlatacak bir şey yok. Boş boş konuşmak için açtım burayı da. Hep ritüel mi? Hep ayırma ritüeli mi olacak? Kaç bin kişi izlemiş onu ya. Keşke o binlerce izleyen kişiden abone de olur musunuz? Bundan sonra yine her videonun başı diyeceğim, abone olmayanların <laughs> ritüelleri kabul olmasın. Ay, bir anda on bine çıkar. <laughs> Neyse, sonra görüşürüz. Evdeki herkes uyuyor olduğu için ve duşa girersem de hepsinin <laughs> uyanıp bana kızacaklarını bildiğim için duş almamaya karar verdim. Onun yerine PlayStation oynamak daha mantıklı geldi. Mangayı bıraktım. Buraya PlayStation'ın başına geldim. Bakalım böyle başlayan bir gün nereye gidecek? Saat dokuza beş var. Ay çok erken. Ah Max, üzümlü kekim. Sonunda buralara kadar gelebildin. Beni çok daha ben dik çıkıyorum ha. <laughs> Dın dın dın. Kendi sanat galerime gelmekte nasip oldu. Çok duygulandım şu an. <laughs> Ay, arkadan sadece ses olup ekranı çekmek çok garip geldi. Normalde şey oynuyordum.
Last of Us ikiyi oynuyordum. Bir yandan da Naruto the Boruto Shinobi Striker oynuyordum. Dedim ki Naruto'dan işte kupaları alayım, Last of Us'a devam ederim. Ondan da tüm kupaları almaya çalışacağım. Şu platini kasacağım. Oddworld Soulstorm girdi araya. Onu da oynarken bir anda dedik Life is Strange'i de indirelim. Sonra ben dün indirdik. Şu anda oyunun sonundayım. <laughs> Oyunu bit ikinci günde oyunu bitiriyorum. Oradan Oddworld'e geçeceğim. Naruto ile Oddworld arasında geçip geleceğim. Oddworld'dan sonlarındayım diye düşünüyorum. Naruto'dan zaten ne kaldı benim? Bir, belki biliyorsunuzdur diye söyleyeceğim. V R Mission'lar var. Kakashi Sensei'in verdiği görevler. Onları tamamlayacağım. Onun kupası var. Bir de online oyun olduğu için Flag Battle, bayrak kapmaca, işte üst kapmaca, combat tarzında mücadeleler var. Bayrak kapmaca ve üst kapmacada kupa almam lazım. Onlar kaldı. Başka bir şey yok o kadar. on üçü kaldı. Burada ışık çok kötü galiba. Şöyle durayım. <laughs> Aa, daha güzel oldu ha. Neyse, öyle o kadar kaldı. Ondan sonra Last of Us'ı yardıracağım. Tabii bir de araya Resident Evil girmişti. Resident Evil Revolution girmişti. Onun ikincisini şimdi P S Vita'da oynayacağım. Belki araya onu da sokabilirim. Last of Us'tan önce hiçbir fikrim yok o konuda. Oyun o kadar kötü bitti ki bütün moralim yerlerde. Şimdi oyunu bitirip bir önceki checkpoint'e geri dönüp tekrar yapacağım. Oyunu bilip bilmiyor spoiler vermek istemiyorum ama yaptığım bir tercih yüzünden kötü bir şey oldu. Geri alıp bir de diğer türlü deneyeceğim. Zaten oyunun sonundaki bir tercih, onu biliyor, bilen bilir. Bir kişiyi seçtim. Diğer kişileri seçmedim. Şimdi tam tersini deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Oyunu bitirdim. Anime izliyorum. <laughs> Totoro izliyorum. Aslında Yürüyen Kale izleyecektim de vaktim çok uzunmuş. Benim o kadar vaktim yok dedim. Bir saat, bir buçuk saat Totoro'yu açayım, onu izleyeyim bari. Öyle işte onu izliyorum. Benim uykum <laughs> geldi şu an. Abi çok iyi. Bye. Dedemin arabada dinlemesi için şarkı indirmeye çalışıyorum. Şarkılar da şöyle bir liste verdi bana. Arkalı önlü. Onlarla uğraşıyorum.
Help. Şimdi yapacak bir şeyim, başka bir şeyim olmadığı için size teyzemin balkonunu göstermek istiyorum. Yıldız'ın buraya aşık olduğunu emin olabilirsiniz. Şuna bak, çok tatlı. Dokunursam teyzem beni keser. O yüzden dokunmuyorum. Be. Bu kadar. Buraya şam fıstığı sermişler. İşte zenginlik böyle bir şey ya. Neyse. Ay çok sıkıcı bir vlog oldu ya. Abi çok sıkıldım ben bunu yaparken. Ya sıkılmadım da bilmiyorum, çok boş geliyor bana şu an. Bilmiyorum, vlog olayını pek şey yapamadım hala. Alışamadım buna, bilmiyorum neden böyle oldu ama neyse. Dışarıdayken şey yapmak daha iyi. Dışarıda daha iyi şey yapılıyor. Ne kadar çok şey yapmak dediğimi fark ettim şu an. Gerçekten çok şey yapmak diyorum. Ben niye şey yapmak diyorum? Niye hala şey yapmak diyorum? Ay. Film buldum, yine bir filme başladım. Ruhların Kaçışı'ymış adı.
あ、ああ、お 母さん、お話 折れてっ ちゃった。
Güzel bir şeye benziyor. Umarım gerçekten güzel bir şeydir.
あなたずっとに。
Nice that bana. Birkaç gün sonra da şu an şu an çekiyorum çünkü bugün bayram. Hepiniz bayramını kutlayayım dedim. Bayramınız kutlu olsun. Umarım izlerken beğenmişsinizdir çünkü bana garip geldi. Çok kısa oldu ve evde olduğum için de çok sıkıcı olduğunu düşünüyorum ama ee, ne yaparsın işte. <laughs> Öyleydi işte. Neyse bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanların ritüelleri kabul olmasın diyorum buradan ve videoma <laughs> müthiş bir kapanış yapıyorum. <laughs> Bye bye.